Kesir problemleri ile devam ediyoruz problemler konusuna. X'in 1 bölü a'sı x çarpı 1 bölü a'dır. Bir kesirin değeri a bölü b ise bu kesirin payı AK, paydası BK olarak düşünülür gibi. Mesela 7'nin 1 bölü 2'si. 7'nin 1 bölü 2'si, 1 bölü 2'si 7 bölü 2. İşte 8'in 3 bölü 4'ü. 3 bölü 4'ü. İşte 3 çarpı 8 bölü 4 yani 24 bölü 4 gibi İlkokuldan beri kısmen bildiğimiz şeyler karşımıza gelecek. Mesela bir kesirin değeri 5 bölü 4 olsa, 5 bölü 4 olsa ben bunu 5x bölü 4x veya uygun genişletmelerle 5k bölü 4k gibi değişik şeyler yazabilirim. Şimdi sorularla, problemlerle irdeleyelim bu meseleyi. Birinci örneğimiz hemen burada. Bir sayının 5 bölü 6'sının 3 fazlası, sayımız x olsun. 5 bölü 6'sının 3 fazlası sayımız x olsun. 5 bölü 6'sı 5x bölü 6 yapar. 3 fazlası artı 3 yapar. Bu sayıya eşit olduğuna göre, eşittir x olduğuna göre bu sayı kaçtır? Burada 3 kalır. X'in 5x bölü 6'sı giderse x bölü 6'sı kalır. X bölü 6'sı kalır. 3 kere 6 18 olur. Söz konusu sayımız 18'miş. Değeri 3 bölü 5 olan bir kesirin, hemen duruyorum. Değeri 3 bölü 5 olan bir kesir yazıyorum. 3x bölü 5x. X'ler sadeleşince zaten o 3 bölü 5. Bir kesirin paydasına 5 eklenir. Payından 1 çıkarılır. Payından 1 çıkardım. Paydasına 5 ekledim. Eklendiğinde kesrimizin değeri ne oluyormuş? 1 bölü 2 oluyormuş. Bu kesri bulalım demiş. 1 bölü 2. Hemen ben buradan şu basit eşitlikten içler dışlar çarpımı yaparak bunu çözeyim. Aha da böyle çarpayım. 2 ile burayı çarptım. 1 ile de bunu çarptım. Yani kendisi. Hemen bunu açıyorum. 6'dan 2 çıktı. 6x eksi 2 eşittir 5x artı 5. X eşittir 7. X eşittir 7. Tamam. X'i 7 buldum. Hemen ben buraya alayım. 7'yi yazayım. 3 kere 7, 5 kere 7, 21 bölü 35'tir kesrin kendisi. Değeri 3 bölü 5'tir. Ama kesrin ifadesi 21 bölü 35'miş bu soruda. Ahmet parasının 1 bölü 4'ünü Burak'a verince Burak'ın parası 1 bölü 5 oranında artıyor. Hemen burada durduğumuzda soru zaten bu verilen bilgi de bitiyor. Ahmet'in parasının 1 bölü 4'ü Burak'a verildi. Burak'ın o önceki parasının 1 bölü 5'i oranında artmış. Demek ki Ahmet'in parasının 1 bölü 4'ü eşitmiş Burak'ın 1 bölü 5'ine. Gerçekten okununca bu anlaşılması lazım. Şurada arada bir yerde nokta var, çarpı yani. Ahmet'in parasının Burak'ın parasının oranını bulalım. Bulalım. A'nın altına B'yi atayım. 4'ü de buraya atayım. El cevap 4 bölü 5 olarak bulunur. <clears throat> Değişik değişik değerler vererek de yapılabilir. Ama biz böyle çözdük.
Evet, test sorusu şimdi. 3 sayıdan ikincisi, üçüncüsünün iki katı, birincisi de ikincisinin 1 bölü 8. Hemen burada duralım. Birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız diye. Tek değişken üzerinden yazmaya çalışıyordum. 3 sayıdan ikincisi, üçüncüsünün iki katı. Yani buna ben x dersem bu onun iki katı. Tamam. Birinci sayı da ikincisinin 1 bölü 8'idir. Yani 2x'in 1 bölü 8'dir. İşte sayılarımız bu şekildeymiş. Ne dedi bana? İkinci ile birinci sayıların farkı. İkinci ile birinci sayıların farkı. Yani 2x'ten 2x bölü 8'i çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Üçüncü sayıdan 6 fazla. Üçüncü sayıdan 6 fazla. Üçüncü sayı kaçtır? Yani x'i bulacağız. Olay bitmiştir. Ben her tarafı şöyle bir düzenleyecek şekilde 4 ile çarpayım. Çünkü buraları 2 ile sadeleştirdim. 4 ile bunu çarptım. 4 ile bunu çarptım. 4 ile x'i çarptım. 4 ile 6'yı çarptım. Hemen şurası 7x yapar. 7x'in 4x'i karşıdan gelip çıkar. 3x olur. 24. X buradan kaçmıştı? 8'miş. Cevap A seçeneği. Kolay. Şimdi böyle mini mini bilgi kutucuklarıyla soru tiplerini, karşımıza gelebilecek kesir problemleriyle ilgili soru tipleri hakkında ilk önce bir ya formalizasyon ya bir düşünceyi anlatacağız. Ondan sonra soruları çözeceğiz her zaman olduğu gibi. Bir bütün birden fazla kesirli parçalara ayrılırsa bu bütünün tamamını kesirlerin paydalarının OKEK'ine eşit olacak şekilde seçebiliriz. Şema veya şekil yardımıyla da çözüm. Ne demek istiyor? İşte örnekle. Matematik sınavında bir sınıftaki öğrencilerin 1 bölü 4'ü peki, 1 bölü 5'i orta, 1 bölü 3'ü de zayıf not almıştır. Bu sınıfta geriye kalan 13 öğrenci iyi not aldığına göre, geriye kalan 13 öğrenci iyi not aldığına göre demek ki peki alanlar, iyi alanlar, orta alanlar ve zayıf alanlar diye devam etmiş. Tamam, şimdi biz OKEK'te neyin nesi kardeşim? Şu 5, 3, 4. 5, 3, 4'ün OKEK'i araları nasıl olduğu için hemen bunların çarpımı olan 60. 60x seçeyim ben bunu. 60x seçeyim sınıfın sayısını. 1 bölü 4'ü peki. 1 bölü 4. 60'ın 1 bölü 4'ü 15. 60'ın 1 bölü 4'ü. Şunu hallettim. 1 bölü 4. 60'ın 1 bölü 5'i. 60'ı 5'e böl. 12. Bunu hallettik. Sonra zayıf alanlar. 60'ın 3'te 1'i. 60'ı 3'e böl. 20x. Ha işte olayımız gerçekten bitti. 15 burada. 12 burada 27 yapar. 20 burada 47 yapar. Yani 47x'tir buraya yazdıklarım. 60x'in 47'si <clears throat> dağıldıysa buralara. Buraya kaç kalmış? 13x. O da 13'müş zaten. Yani 13x'in 13 olduğunu, x'in de 1 olduğunu bulmuş oldum ben şimdi. Zayıf alan öğrenci sayısı, yani şunu soruyor. 20 kere 1 cevabımız 20 olmuş oluyor.
Bir işçi maaşının 5 bölü 9'unu ev kirasına, 1 bölü 6'sını fatura ödemelerine, 1 bölü 18'ini de ulaşım giderlerine ayırıyor. Demek ki bu işçinin geriye 360 lirası kaldığına göre tüm maaşının kaç lira olduğunu bulalım. Bu işçinin parası 9'a, 6'ya ve 18'e bölünebilen bir sayı. Bunların OKEK'i 18'dir zaten. Yani 6, 9, 18'e OKEK'i nasıl bulduğumuzu bir daha hatırlatalım. 2'ye böldüm, 3 bölünmez, bölündü. 3'e böldüm, bölündü, bölündü, bölündü. 3'e böldüm, bölündü, bölündü. Yani şu çarpım 18'dir. Demek ki bu işçinin maaşını ben 18x alabilirim. 18x aldım. Şimdi şöyle bir harcama yapıyordu. Birinci harcama, ikinci harcama, üçüncü harcama. 5 bölü 9, 1 bölü 18, 1 bölü 6. 18'e 18'e bölsem x'i şuraya gitti. Şunu hallettim. 18'e 6'ya bölsem, şurada 6'ya bölsem 3x'i buraya gitti. 18'in 5 bölü 9'u, 18'in 5 bölü 9'u bakıyorum ki 10x. Bakıyorum 10. 10x'i buraya gitti. 10x. İşte bu vatandaşın, bu işçinin yaptığı harcamalar toplamda 14x'miş. 14x harcama yaptı. 4x geriye kaldı. O da 360 TL olarak verilmişti. 4'e bölüyorum. X eşittir 90 TL. Şimdi olayımız bitti. Bu işçinin maaşının tamamının kaç lira olduğunu buldum ben. Nasıl buldum? X'in 90 olduğunu bulduysam 18x'i bulacaksam 18 çarpı 90. Ben şöyle çarpıyorum. 9 çarpı 2 çarpı 9 çarpı 10 yazıyorum. 9 kere 9 81 yapar. Ne yaptım? 18'i şöyle yazdım. 90'ı da böyle yazdım. 9 kere 9 81 yapar. 81'in 2 katı 162 yapar. 162'nin 10 katı 1620 yapar. Bu işçinin maaşı 1620 liraymış. Güzelce bir kesir sorusu. Bir başkası. Ahmet bir kitabın önce 2 bölü 5'ini sonra da kalanın 2 bölü 3'ünü okuyor. Ha, hemen duruyorum. 5'e ve 3'e bölündüğüne göre 15x olsun kitabın sayfa sayısı. Geriye okunmamış 20 sayfa kaldığına göre kitabın tamamının kaç sayfa olduğunu bulalım. Şimdi ben burada, burada, burada ne yapıyorum? Şurada 2 bölü 5'ini okudum. Yani 15'i 2 ile çarp, 15'i 2 ile çarp 30. 5'e bölü 6, 6x gitti. 6x gitti, 9x kaldı. 9x kaldı. Tamam. Ne yaptım ben şimdi burada? Ne yaptım? Paydamız 5 ve 3. 3 ve 5'in okeki 3 ve 5'i çarptım 15. 15x kadar sayfa sayım olsun. Bunun 2 bölü 5'ini düştüm, okudum. 15'in 2 bölü 5'i 6x'tir. 15'ten 6'yı çıkardım, 9x kaldı. Şimdi kalanın 2 bölü 3'ü diyor. Kalanın 2 bölü 3'ü. 9x'in 2 bölü 3. 9'u 2 ile çarp 18. 3'e bölü 6. Buradan da 6x gitti. 6x daha düştüm.
3x kaldı. 6x daha düştüm, 3x kaldı. Şu kalan 20 sayfaymış. Yani 3x'in 20 sayfa olduğunu, 20 sayfa olduğunu. Ben hemen bunu 5 ile çarpsam 15x'e, bunu 5 ile çarptım 15x'e, bunu da 5 ile çarptım 100 sayfa olarak kitabın tamamını buldum. Şimdi aynı soru şöyle şekilde de çözülebilirdi. O çözümü de buraya almıştık. Şekil yardımıyla şöyle çözüm. Bir başa dönelim bakalım. Kaç parçayla başlamıştım işe? 2 bölü 5'te. Hemen 5 parçalık bir iş yapsam. 5'te 2 okunmuştu. Geriye dönüyorum. 5'te 2 okunmuştu. İşte şu 5'te 2 okundu. Geriye 5'te 3 kaldı. Tamam. Hemen soruya geri dönüyorum. Kalanın 2 bölü 3'ü. Hemen dönüyorum. 3'ün 2'si. 3'te 2'si. Bu da okundu. Gitti. Kalan şu mavi parça. O da kaçmış? 20. Ha, demek ki burası 20 ise şu parça da 20, bu parça da 20, bu parça da 20, bu parça da 20. 5 tane 20. Böyle de ilkokul sıralarından itibaren ortaokulda da gördüğümüz şekilde de çözümler yapılabilir. Tuğba haftalık harçlığının 1 bölü 5'ini A kumbarasına, kalanın 1 bölü 4'ünü de B kumbarasına koyuyor. Tuğba'nın harçlığı ne olsun? X olsun. 1 bölü 5'ini A kumbarasına. Kalan burada nedir? Burada kalan 4x bölü 5'tir. Tamam, bu A kumbarasına atılan. Kalanın 1 bölü 4'ünü. Ha, kalanın 1 bölü 4'ü. Ha, bu da 1 bölü 5'miş. Yani bu da x bölü 5'miş. Bu da B kumbarasına atıldı. İyi okumak lazım soruları. Tuğba harçlığının 1 bölü 5'ini A kumbarasına, kalanın 1 bölü 4'ünü de B kumbarasına koyuyor. 5 haftada 2 kumbarada biriken toplam parası haftalık harçlığının kaç katına eşittir? Güzel. 1 bölü 5'ini A'ya attım. Kalanımız 4 bölü 5. Bu 4 bölü 5'in 1 bölü 4'ünü aldım. Aha da bunlar gitti. Bu da 1 bölü 5. Bu bir haftada x bölü 5 atıyorsam 5 haftada 5 tane x bölü 5 oraya attım. Artı burada da bir haftada x bölü 5 atıyorsam 5 haftada 5 tane x bölü 5 attım. Birinci x, ikinci x, kaç x oldu bizim hikayemiz? 2x. Yani başlangıçtaki haftalık harçlığının kaç katını biriktirmiş oldu? 2 katını, cevabımız B seçeneği. Şimdi bir başka soru tipi. İşte bazı ürünler 1 bölü 2 oranında çürüyen ürünler, 1 bölü 3 oranında ezilip çöpe atılanlar veya bardakların 1 bölü 5'i kırıldı gibi soru tiplerinde şu mantığı kullanacağız. Bir ürün A bölü B oranında çürüyerek, kesilerek, atılarak ne bileyim azaldığında maliyet A bölü B eksi A oranında artar. Hemen bu soruda okursak bir marketteki domateslerin 3 bölü 7'si çürüyerek fire vermiştir. Buna göre maliyetin hangi oranda arttığını bulacağız. Hemen formülden 3 bölü 7 eksi 3, 3 bölü 4 olacak. Böyle olmaz tabi. Yani ben bu formülü her zaman aklımda tutamam. Olmaz olan kısmı bu. Ne yapacağım? Bunu mantık planında da kafaya yerleştirmem lazım ki hangi soru tipi gelirse gelsin çözebileyim. Şimdi şöyle bir antrenman yapalım biz burada.
7 tane domatesim var. 7 adet domates var. 3 tanesini çöpe attım, çürüdü. Kaç adet domates kaldı? 4. Bu 4 tane domatesi bir daha okuyorum. Bir marketteki domateslerin 3 bölü 7'si çürüyerek fire vermiştir. Maliyetin hangi oranda arttığını bulun. Bu 4 tane domatesi diğer üçüne paylaştıracağım maliyetini. Yani daha doğrusu o 3 tanenin maliyetini 4'e paylaşacağım. 3 bölü 4 olacak. Şimdi bu anlaşılmaz ise şöyle de çözebilirim. 7 çarpı 1 liradan 7 liralık bir mal aldım. 3 tanesi gitti. 4 tanesini kaçtan almışım ki gene aynı 7'yi toparlamışım. X eşittir 7 bölü 4. Önceki 1 artı 3 bölü 4. 1 lirayla başlamıştım. O 1 lira burada. 3 bölü 4 kadar artmış olacak. Böyle de düşünebilir. Şimdi sorularla pekiştirmeye çalışalım. Bir manavdaki sebzeler çürüyerek 3 bölü 5 oranında fire vermiştir. Manav kalan sebzelerin yarısını aldığı fiyata satarsa zarar etmemek için diğer yarısını alış fiyatının kaç katına satması gerekir? Yine 5 kilo sebze aldım. 3'ü gitti. 3 kilosu gitti. 2 kilo kaldı. Kalanın 1 kilosunu ve diğer 1 kilosunu satacak şimdi. Şimdi ben 5 kilo sebzeyi 5 çarpı 10 liradan alsam 50 liralık bir maliyet, bir para ödemiş olurum. Maliyetim var. Tamam, bunu böyle bir kendim yazıyorum. 10, 100 vesaire yazarak sayıları böyle onlarda bir yerlerde seçerek işlemleri rahat yapılmasını sağlamaya çalışmamız lazım. Manav kalan sebzelerin yarısını, yani ki 1 kilo, o kalan 2 kilonun, kalan 2 kilonun yarısı 1 kilo, diğer yarısı 1 kilo, 5 kilonun 3'ü çürüdü, ikisi kaldı, yarısı burada, diğer yarısı burada. Yarısını aldığı fiyata satarsa, yani ben bunu 10 liraya satarsam, şunu kaça satayım ki zarar etmeyeyim diyor. Evet, soruyu okursak, yarısını aldığı fiyata satarsa diğer yarısını kaça satarsa zarar etmemiş olur. Hemen şöyle yapıyorum. Şuradan toplanan para 1 kere 10 artı şuradan toplanan para x çarpı 1 eşittir. Neydi maliyetimiz? 50. 50'yi kurtaracağım. X eşittir kaç olacak? 40. Ben kaça satıyordum bir tanesini? Kaça almıştım bir tanesini? 10. Şimdi kaça satmam lazım? Şu TL 40'a. 10 liraya aldığım malı 40 liraya satmam lazım. 4 katına satmam lazım demek ki. Cevabımız bu. Şimdi bir başka soru tipi de şu. Bir depoda D litre su, bir depo D litre su alsın. 1 bölü A'sı dolu olan bu depoya X litre su eklendiğinde deponun 1 bölü B'si kadar su taşıyorsa ne olacak? D litrenin 1 bölü A'sı dolu. X kadar ekledim. Deponun kendisi doldu ve 1 bölü B'si kadar taştı gibi mantık planında bu denklemi kurgulamaya çalışacağız. Bir başkası.
Bir şişenin boş ağırlığı, yani dara der eskiler, darası. Boş ağırlığı A, içine bir miktar su eklenince ağırlığı B oluyorsa eklenen su miktarı tabii ki B eksi A'dır. Önceki ile ilk ağırlığın farkı. Şimdi bunları örneklerle izah etmeye çalışalım. Az önceki bilgi kutucuğu, yani şu kutucuk önemliydi ama bunların anlaşılması, kafaya yerleşmesi örneklerle mümkün. İşte birincisi. Bir havuzun 2 bölü 5'i doludur. Hemen havuzumuz x kadar su alsın. X'i bulacağım. 2 bölü 5'i dolu. Şu. Şöyle de yapabilirdim. 2 bölü 5'i dolu. Tamam. 2 bölü 5'i dolu. Diyor ki havuza 160 litre su ilave edilirse, ilave ettim 160 litre. Su ilave edilirse bu havuzdan 1 bölü 25'i kadar su taşıyor. Yani kendisi doluyor. Kendisinin de 1 bölü 25'i taşıyor. Kaç litre su aldığını bulalım. İşte denklemimiz bu. Soruyu okuduk. Okurken kurguladık. Her tarafı 25'te çarpayım. Yani şurada bir ifade var. Bunu 25'te çarpıyorum. Şurada da 160 var. Onu da 25'te çarpıyorum. Şunu da 25'te çarpıyorum. Şunu da 25'te çarpıyorum. Niye böyle yapıyorum ben? Payda eşitlemenin hızlı yoludur haddi zatında bu. Hızlı yolu gerçekten öyle. İşte böldüm ben bunu, 5 kaldı. 5 kere 2x 10x artı şunu çarpmayalım. 160 çarpı 25 dursun bakalım bir. Şunlar da gitti 1x, 20, 25 de burada var. 26x oldu. 10 tane x'imiz 26'dan çıkarırsam orada 16x kalır. 160 çarpı 25'i çarpmanın da güzel yolu bu işte şimdi. Çarpmayı bırakırsan şu 10 tanesini buradan atarsan olaylarımız, çarpımımız kolay olacak. 16'ya böldüm. 10 kere 25. Demek ki başlangıçta 250 neydi? Litre miydi cinsi? Evet, 250 litre su alabiliyormuş bu havuz. Su dolu bir şişenin ağırlığı x gram. Burada şişenin kendi ağırlığı, suyun ağırlığı eşittir x gram. Suyun 1 bölü 3'ü içilince, suyun 1 bölü 3'ü içilince 2 bölü 3'ü kalır. O zaman y gram oluyor. Tamam, yazdım. Boş şişenin ağırlığı. Ben şeyi bulacağım. S'den kurtulacağım, şeyi bulacağım. Bir daha söylüyorum. Bu iki basit denklem anlaşıldıysa çözümümüz zaten kolay. Su dolu bir şişenin ağırlığı x gram demek. Şişenin kendi ağırlığı, suyun ağırlığı x gram. Tamam. Sonra suyun 1 bölü 3'ünü içtik. S'nin 1 bölü 3'ünü içersem x's bölü 3'ü kalır. Şişemiz aynen duruyor. Y grammış. Ben buradan hemen şeyi bulacaksam şunu eksi 2 bölü 3 ile çarparım. Sonra da toplayacağım. Bir çarpayım. Eksi 2 tane şişe bölü 3. Eksi 2S bölü 3. Eksi 2x bölü 3. Buna dokunmuyorum. Ş artı 2S bölü 3 çarpı eşittir y. Taraf tarafa topladım. Gerçekten bakıyorum ki şunlar gitti. Şurası da Ş'den 2Ş bölü 3 çıkacak. Ş'den 2Ş bölü 3 çıkarsa Ş bölü 3 kalır. Eşittir. Y var.
Y var, bir de şu var. Y eksi 2x bölü 3. Her tarafı 3 ile çarpıyorum. Şişe eşittir 3y eksi 2x. Şunu 3 ile çarpıyorum şey oluyor. Bunu 3 ile çarpıyorum 3y oluyor. Bunu 3 ile çarpıyorum. Paydası kurtuluyor. 2x oluyor. Şişemizin, boş şişemizin ağırlığı yani darası buymuş. 1 bölü 3'ü su ile dolu olan bir kabın ağırlığı 5x kilogramdır. Duruyorum ben şimdi. Şişe artı su tam dolu olsun. Tam dolu. Tam doluyken böyle. Ama 1 bölü 3'ü doldurduysam şişe artı suyun 1 bölü 3'ü 5x. Tamam. Kaptaki suyun yarısı boşaltıldığında kabın ağırlığı 3x gram. Şişe duruyor. Bunun yarısı yani S bölü 3'ün yarısı S bölü 6'dır. 2'ye böldüm. S bölü 6 kaldı. 3x'miş. Tamam. Boş kabın ağırlığını bulacağız. Kolay. Yani yine şişeyi bulacağız. Şimdi bunu biraz daha değişik yoldan çözeyim. S bölü 3'ten S bölü 6'ya inerken burası 5x'ten 3x'e inmiş. 2x kadar azalmış. Yani o 2x eşittir. S bölü 3'ün yarısı S bölü 6 gittiyse diğer yarısı. Yani S kaç x? 12x. Bir değişik yolda işte bu. Bir daha söylüyorum. Şişe suyun 1 bölü 3'ü 5x yapıyormuş. Şişemiz duruyor. S bölü 3'ün yarısı olan ben bunu 1 bölü 2 ile çarparsam S bölü 3 S bölü 6 olur. O gitti, S bölü 6'sı kaldı bu. S bölü 6'sı gitmişti. İşte o S bölü 6'yı buraya yazdım. Buradaki azalma da 2x'miş. Yani S 12x'miş. S 12x'e ben buraya 12 yazayım. 12'yi 3'e böleyim. 4x. 12'yi 3'e böleyim. 4x. Buraya ne kaldı? X. Şişemiz. Yani boş kap. Boş kabın ağırlığı x'miş. Gerçekten bu da hızlı bir yol sayılabilir. Bir kuru yük gemisi 5'te 1'i dolu iken 170 ton. Yani geminin 5'te 1'i dolu iken 170 ton. Ha böyle yazsam ama darası var vesairesi var. 8'de 1'i dolu iken 110 ton. Geminin 8'de 1'i 110 ton. Buna göre bu kuru yük gemisi boşken kaç ton gelir? İşaretlemişiz cevap E diye ama bulalım. Şimdi demek ki ben bunu böyle çözemem. Ne yapacağım? Geminin kendi ağırlığı ve yük var burada. Geminin kendi ağırlığına K diyorum. Yüke de Y diyorum. Bu da tam dolu iken olan pozisyonu bu olsun. Onu da buraya yazayım. K artı Y tam dolu. Ne olacak şimdi buradan? Dediği işlemi bir daha yapıyorum ben. 5'te 1'i dolu. Ha, geminin kendi ağırlığı yükün 5'te 1'i eşittir 170 ton. Öbürü de 8'de 1'i. Geminin kendi ağırlığı yükün 8'de 1'i eşittir 110 ton olduğuna göre ben hemen bunları taraf tarafa çıkarsam, bundan bunu çıkardım gitti. Y bölü 5'ten Y bölü 8'i çıkaracağım.
Y bölü 8'i çıkarıyorum. 170'ten 110'u çıkarıyorum. 60. Payda eşitliyorum 8'e 5. 8'e 5. 8'den 5 çıktı. 3. 3 y bölü 40. 60. Hemen buraya yazıyorum. 3 y bölü 40. 60'mış. Hemen ben bunu 3'e bölüyorum. 20'ymiş. Y eşittir 20 kere 40. 800 tonmuş yükümüz. Ha biz boş şeyi bulacağız. Neyi bulacağız? Boşken kaç ton? Ben y yerine 800 yazarsam, şuraya 800 yazarsam, 800'ü 8'e bölsem 100. Burası 100. Buraya ne kaldı? 10. Demek ki geminin kendi ağırlığı gerçekten 10'muş. E olarak cevabı E seçeneği olarak buluruz.